Merhaba sevgili dostlar. Mekanın ikinci katındayız. Burası bar. Farklı bir bar. Güzel, hoşuma gitti. Yalnız her yerde Selçuklu motifi olsun. Güzel yani. Fena değil. Çok klas bir yer. Bir şeyler söyledim, bekliyorum şimdi. Biraz önce gösterdiğim şöyle uzunlamasına bir yer vardı ya, orası işte. Orada bekliyorum. Bakalım arkadaş başka bir şey tavsiye etti. Burada çok tutulan bir içecekmiş. Alkol olduğunu söylemiyorum. Sürpriz olsun, başka bir videoda göstereyim. Önce bir tadayım da bakayım nasıl bir halt. Karşımda da Biden var, Biden. Biden kazandı Amerika'da. Adamım yenildi, Trump. Delileri seviyorum ben, delilerle anlaşıyorum. O da kat çatlaktı. Biz de çatlağız biraz. Neyse olsun. Biden da iyidir. Biden'ın işi zor. Neyse biz mekana bakalım. Arkadaşlar bekliyoruz. Bakalım sürpriz ne? Ha, her yere karanlık burada ya. Her yer karanlık. Her yere karanlık yapıyorlar. Güzel güzel, sevdim. Hoşuma gitti. Ben buraya yerleşeyim ya. Ben buraya yerleşeyim. Güzel. Sevdim burayı. Yani beni alıp direkt buraya atsalar, burada uyanmış olsam derim burası herhalde Türkiye. Anadolu motifleri çok fazla burada. Tabak, çanak, baksana arka tarafıma. Bunları yapmış olamaz yani bunları. Hava oldukça soğuk. Bekliyoruz. İnternet yok. Arada gidiyor geliyor. İnternet sıkıntılı bu gösterilerden dolayı. Şu karşımızda bir sürü polisler molisler var. iki iki gruplar halinde bekliyorlar. Allah'tan bir şey sormadılar. Bu kayık kürek işleri vardı. Başka bir videoda anlatacağım ya. Kız çok ilgilendi. Allah razı olsun.
Ee, bir, bir iki yerde yanlışlık yapmışız. İlk altı gün içinde doldurmamız gerekiyormuş. Ben de diyorum lan bu niye error veriyor? Atıyorum atıyorum bilgileri. Cevap gelmiyor. Ha dedim tamam. Biz yanlış yapmışız abi. Bizim kafa çalışıyor. Kafa zehir. Gidiyoruz. Okey. Abi biz gidiyoruz. Tamam mı? beş dakika. Ondan sonra görüşürüz. Hadi bakalım.